Nakit kira ödemesine son. Yeni düzenlemeyle ceza kapıda. Kirada yeni dönem başladı. Nakit ödeme tarih oldu. Resmi gazetede yayımlanan yeni düzenlemeyle birlikte artık kiralar sadece banka, P T T veya özel finans kurumları aracılığıyla ödenebilecek. Peki bu yeni düzenleme ne anlama geliyor? Ev sahipleri ve kiracılar için zorunluluk. Konut ya da işyeri kiraya veren mülk sahipleri kira bedellerini mutlaka banka, P T T veya özel finans kuruluşları aracılığıyla tahsil etmek zorundalar. Elden ödeme dönemi tamamen sona erdi. Uymayanlar için cezalar. Kira ödemesini banka üzerinden yapmayan ev sahipleri ve kiracılar için önemli cezalar var. Her bir işlemde kira bedelinin yüzde onu kadar ceza uygulanacak. Üstelik bu ceza tutarı beş bin Türk lirasından az olmayacak. Bu düzenleme kira ödemelerinin şeffaf ve denetlenebilir olmasını sağlamayı hedefliyor. Nakit ödeme devri resmen bitti.